Ya Allah kahretsin, çekeceğim diye çarpıldık ya. Birkaç kere video çektim.
Bir şey değil mi? Tam çekmelik şu an.
Fotoğraf çekmelik mi?
Tuba sana. Koşsana.
Bizi çekmelik mi yoksa etrafı çekmelik mi? Bin çektim.
Buradan çekelim mi? Arkana kay. Taraftan geldim. Tam ortadan gitmek için lazım.
Bunları posta atarız.
Sema buradan nasıl dönüyor?
Umarım biri düzgün çıkmıştır.
Oraya benim tarafa dayıyorum. Bu hangi tarafa? Benim tarafa mı? Benim tarafa daha kolay dönüyor ya. Çokunu algılıyor bu.
Böcek mi?
Hani evrimleşmiş Hani karınca gibi bir şeydi.
Hani?
Nerede?
Nerede?
Geçtik. Geçtik.
Tamam çevir.
Hani kız nerede gördü sürekli? Kanka ittir ittir.
Bas. Çarpacağım.
<laughs> Çarpılırız.
Çarpacağız ya. Çarpacağız oğlum.
<laughs>
Bir anda çarpacak. Sakin ol ya.
Nerede ileri ittiriyor?
Gerçekten kolumla ittiriyorum bu arada. Fark etmiyorsunuz ama.
Yok kız ediyoruz.
<laughs>
Ben gözlüğüm nerede çantam?
Neyle çekiyorsun?
Dur.
Biraz geri gidelim.
Kanka aynen bunda çarpacağız yoksa. Biraz da şöyle.
Rujumu tazemem lazım.
Tam ezelim.
<laughs>
Tam ezelemeden önce geriye çek.
Kanka bu arada al şunu.
Gel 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 gel.